Tarla Kuşu ve Papatya. Hayatımızda o kadar çok papatyalar var ki lütfen kıymetini bilelim, olur mu? Bir de tarla kuşları var. İyi ki tarla kuşları var. Ama maalesef insanlar o tarla kuşlarının kıymetini anlamıyorlar. Ne mi diyorum? Hadi masalı dinleyelim de ondan sonra ne dediğimi anlayacağınıza eminim. Evet, masalımızda bir yazlık evimiz var. Bu yazlık ev belki sizin gördüğünüz birçok yazlık evin tıpatıp aynısı olabilir. Bizim yazlık evimizin önünde çiçekli küçük bahçe var. Bu bahçenin boyalı bir çitle çevrilmiş olduğunu söyleyebiliriz. Çitin önündeki hendeğin kıyısında yemyeşil otların arasında yetişen küçük bir papatya bitkisi varmış. Güneş hem bahçedeki görkemli iri çiçeklerin hem de o küçük papatyanın üstüne bütün güzelliği, bütün sıcaklığıyla ışıklarını saçıyormuş. Bu yüzden o küçücük bitki her geçen saat biraz daha büyümekteymiş. Bir sabahta çiçek açtığı görülmüş. Papatya çiçeğin ortasındaki küçük sarı güneşi pırıl pırıl ışık ışınları gibi çevreleyen beyaz yaprakları varmış. Papatya öyle mutluymuş ki otların içinde. Onu hiç kimsenin görmediğini, küçümsenen zavallı bir çiçek olduğunu aklından bile geçirmiyormuş. Başını kaldırıp onu ısıtan güneşe bakıyor, havada neşeyle şarkı söyleyen tarla kuşunu dinliyormuş. Küçük papatya tam bir tatil günü mutluluğu yaşamaktaymış ama. Günlerden pazartesi günüymüş. Bütün çocuklar okulda derslerini öğrenirlerken papatya da küçücük yeşil sapının üstünde oturmuş onu ısıtan güneşten ve çevresindeki her şeyden Yaradan'ın ne iyiliksever bir yaratıcı olduğunu öğrenmekteymiş. Sessizlik içinde yaşadığı duyguları tarla kuşunun yüksek sesle güzel bir şarkıya dökmesinden de çok mutluymuş. Hem şarkı söyleyebilen hem de uçabilen mutlu tarla kuşuna bir tür saygı duyuyormuş. Ama kendisi bunları yapamadığı için de üzülmüyormuş. Kendi kendine hem işitiyor hem görüyorum ya, bu bana yeter diyormuş. Güneş üstüme ışınlarını yolluyor, rüzgar beni öpüyor. Ne büyük birer nimet bunlar. Papatyamızın yaşadığı bahçede birçok güzel çiçek de yaşıyormuş. Şakayıklar güllerden daha iri görünmek için kabardıkça kabarıyorlarmış. Ama irilikle ilgisi yokmuş ki bu işin. Renklerinin çok güzel olduğunu bilen laleler daha kolay görülebilsinler diye dimdik durmaktaymışlar. Onlar küçük papatyanın farkında bile değilmişler. Ama papatya onlara bakıp, aman ne güzel, ne zengin çiçekler, şu güzel kuş kesinlikle aşağıya uçup onları yoklamaya gelecektir. Kesinlikle onlara şarkı söyleyecektir diye düşünüyormuş. Ben de bu kadar yakında olmaktan çok mutluyum. Çünkü onlara doya doya bakabiliyorum diyormuş içinden. Tam o anda tarla kuşu Cik cik diye bir ses çıkarıp uçarak şakayıklar ile lalelerin değil, otların arasındaki alçak gönüllü papatyanın yanına gelmiş. Papatya öyle sevinmiş ki ne diyeceğini şaşırmış. Küçük tarla kuşu papatyanın çevresinde dans edip şarkı söylemeye başlamış. Oh, şu otlar ne yumuşakmış. Aa, şu sevimli küçücük çiçeğe bakın. Yüreği altın, giysisi gümüş. Tarla kuşu böyle demekte haklıymış. Çünkü papatyanın orta yeri altın gibi sarıymış. Yaprakları da gümüşe benzer bir renkte parlıyormuş. Tarla kuşunun dediklerini duyan papatya ne kadar mutlu olmuş bilemezsiniz. Tarla kuşu gagasıyla papatyayı öpmüş, ona şarkı söylemiş. Sonra da yine masmavi gökyüzüne uçmuş. Papatya ancak bir çeyrek saat sonra kendine gelebilmiş. Yarı utanmış bir biçimde ama içi sevinçle dolu olarak bahçedeki öteki çiçeklere bakmış. Ona verilen onur ile mutluluğu görmüşler mi merak ediyormuş. Bunun ne büyük bir sevinç kaynağı olduğunu anlamaları gerekir diye düşünüyormuş. Ama laleler eskisinden iki kat daha dik duruyorlarmış. Canları sıkılmış olduğu için yüzleri oldukça sivri, oldukça kırmızı görünüyormuş. Şakayıklar büsbütün duyarsızlaşmışlar. Konuşabilseler papatya onlardan iyi bir azar işitecekmiş. Zavallı küçük çiçek neşelerinin kaçtığını görebiliyormuş. Bu da onu çok belirgin bir biçimde incitmiş. O sırada bir kız elinde kocaman keskin bir bıçakla bahçeye girmesin mi? Papatya korkmuş ama bu kız elindeki bıçakla doğruca lalelerin bulunduğu yere gitmiş. Onları birer birer kesmeye başlamış. Eyvah diye içini çekmiş küçük papatya. Tüyler ürpertici. İşte şimdi lalelerin sonu geldi. Biraz sonra kız kestiği laleleri alıp gitmiş. Papatya otların içinde gözden uzak, zavallı küçük bir çiçek olmaktan mutluluk duyuyor, durumuna şükrediyormuş. Güneş batınca yapraklarını katlayıp uykuya dalmış. Bütün gece düşünde güneşi ve o sevimli küçük tarla kuşunu görmüş. Sabah olunca küçücük birer kola benzeyen beyaz yapraklarıyla havaya ve ışığa karşı gerinirken birden tarla kuşunun sesini duymuş. Ama o ses neşeli değil, üzüntülüymüş. Zavallı tarla kuşunun üzüntülü olmasının büyük bir nedeni varmış. Onu yakalayıp yazlık evin açık duran bir penceresinin yanındaki bir kafese koymuşlar. Onun için şimdi mutluluk içinde özgürce dolaşmanın, tarlalardaki genç ekinlerin ve gökyüzünde yapabileceği büyük yolculuğun şarkısını söylüyormuş. Zavallı tarla kuşu tutsak olarak kapatıldığı kafesteki durumundan hiç de mutlu değilmiş. Küçük papatya ona yardım etmek isteğiyle yanıp tutuşuyormuş. Ama elinden gelen bir şey de yokmuş ki. Ne yapabilirmiş ki?
Çevresinin ne kadar güzel olduğunu, güneşin ne kadar iyi ısıttığını, beyaz yapraklarının ne kadar sevimli olduğunu, kısacası her şeyi unutmuş. Tek düşündüğü tutsak tarla kuşu ile kendi güçsüzlüğüymüş. Tam o sırada iki küçük oğlan bahçeden dışarı çıkmış. Birinin elinde laleleri kesen kızınkine benzer kocaman keskin bir bıçak varmış. Oğlanlar doğruca küçük papatyanın bulunduğu yere gelmişler. Papatya ne yapmak istediklerini anlayamamış. Çocuklardan biri tarla kuşuna işte buradan bir toprak parçası götürelim, lezzetli otlar olsun üstünde demiş. Sonra içinde papatyanın da bulunduğu dörtgen biçiminde bir toprak parçasını bıçakla kesmeye başlamış. Kesilen toprak parçasının üstündeki şu çiçeği söküp atalım demiş öteki çocuk. Bunu duyan papatyanın içine bir korku düşmüş. Çünkü toprağından sökülmek ölüm demekmiş. Oysa kesilen toprakla birlikte tarla kuşuna verilecek diye papatya asıl şimdi yaşamak istiyormuş. Bıçağı elinde tutan çocuk, "Hayır hayır bırak kalsın" diye yanıtlamış. Baksana çevresindeki otları ne güzel süslüyor. Böylece papatya sökülmemiş, yerinde kalmış. Kesilen toprakla birlikte tarla kuşunun bulunduğu kafesin içine konulmuş. Ne var ki tarla kuşu özgürlüğünü yitirdiği için acı acı yakınıyor, kanatlarını kafesin tel duvarlarına çarpıp duruyormuş. Bu yüzden papatya bir türlü konuşma olanağı bulamamış. Tarla kuşunu teselli etmek için hiçbir şey söyleyememiş. Bütün sabah böyle geçmiş. Ne söyleyebilsin ki? Onun acısını nasıl dindirebilsin ki? Bir ara tutsak tarla kuşu biraz serinlemek için gagasını kesilen otlara daldırmış. O sırada gözü papatyaya takılınca başını eğip gagasıyla onu öpmüş. Sonra da demiş ki, zavallı küçük çiçek, sen de burada solacaksın. Dışarıdaki dünyamı elimden alıp karşılığında bana bir kesilen otla seni verdiler. Artık bu otlar benim ağaçlarım, senin beyaz yaprakların da birer çiçek. Ah ah, neler yitirdiğimi anımsatıyorsunuz bana. Keşke onu teselli edebilsem demiş papatya. Ama yaprağını bile kıpırdatamamış. Kıpırdatamamış ya, o incecik yapraklarının saldığı koku genel olarak papatyaların saldıkları kokudan çok daha keskinmiş. Tarla kuş da farkına varmış bunun. Susuzluktan bayılacak duruma geldiği için yeşil otları gagasıyla deli gibi yolmasına karşın papatyaya dokunmamış. Akşam olmuş ama gelen giden olmamış.
Zavallı tarla kuşuna bir damla su bile getirilmemiş. Tarla kuşu o güzelim kanatlarını gererek kendinden geçmişçesine çırpmaya başlamış. Şarkısı buruk bir ağıta dönüşmüş. Küçük başı papatyaya doğru eğilmiş. Özlem ile yokluktan yüreceği çatlayıvermiş. O zaman papatya bir akşam önceki gibi yapraklarını katlayıp uyuyamamış. Hem hasta hem kederli bir durumda olduğu yerde bükülüp kalmış. Çocuklar ancak ertesi sabah geri gelmişler. Tarla kuşunun öldüğünü görünce ağlamışlar, ağlamışlar. Neden ağladılarsa su verselerdi bari küçük kuşa. Sonra güzel bir mezar kazıp çiçek yapraklarıyla süslemişler. Kuşun ölüsünü kırmızı zarif bir kutuya koyup görkemli bir törenle gömmüşler. Zavallı tarla kuşu. Canlıyken unutulmuş. Maalesef acı çekmişken unutulmuş. Şimdi ölüsü önem kazanıp çocukların gözyaşlarına boğulmuş. Ama üstünde papatyayı da taşıyan kesilmiş toprak parçası yola atılıvermiş. Küçük tarla kuşuna en çok üzülen, onu teselli etme mutluluğuna ermek için çırpınan küçücük papatya çiçeği bir an için bile düşünen olmamış. Papatya çiçeği ve tarla kuşunun hikayesi, masalı da burada sona ermiş.